Sevgili arkadaşlar, bugün inşallah sizlere bir zamanlar tanıtımını yaptığımız Seyr-i Alem'in ne olduğu, neler yaptığı ve yapmak istediği ile ilgili bilgiler için kaynağından, birinci ağızlardan anlatmaya çalışacağız. Bunun için günlerdir yoğun bir çalışma üzerindeyiz ve Seyr-i Alem'in kurucuları Sadık Hocam ve Mustafa Hocam'a yöneliyor. Sizler adına da sorular soruyorum. Selamünaleyküm hocam.
Ve aleyküm selam.
Erdem kardeşim.
Erdem kardeş.
Hocam, Seyr-i Alem nedir?
Erdem kardeşim, Seyr-i Alem logomuzdan da anlaşılacağı üzere dünyaya Kur'an ve sünnet ışığında bakabilme hareketidir. Amacımız dünyayı yeniden keşfetmek değil, sadece Kur'an ve sünnet ışığında gençlerin anlayacağı dilden onlara yeniden anlatmak ve onlara bunu göstererek gençlerin ilgisini, dikkatini çekmektir. Evet Sadık Hocam.
Takdir edersiniz günümüz gençliği sosyal paylaşım sitelerini yoğun bir şekilde kullanıyor.
Evet.
Biz de istiyoruz ki gençler bu paylaşım sitelerinde malaya yani boş işlerle uğraşmasınlar, vakit harcamasınlar. İnternette harcadığı vakti Allah'ın rızası doğrultusunda geçirsinler ve o minval üzere yaşasınlar. Amacımız bu. Şunu diyebiliriz yalnız. Seyr-i Alem gençliğin sosyal medya iletişim vasıtaları üzerinden Kur'an ve sünnetle buluşmasıdır. Bu manada, bu anlamda biz sizlerden dua istiyoruz, destek istiyoruz.
Tabii dua manevi silahımız, onu ilk başta istiyoruz. Ancak amacımıza, asıl amacımıza ulaşmamız için de gençlerin, insanların bizi sosyal paylaşım siteleri üzerinden Facebook olsun, Instagram olsun, YouTube olsun izlemelerini, takip etmelerini, destek sağlamalarını da bekliyoruz.